Aşkım soracağım sana şimdi. Realite düşüncelerinizin toplamından oluşur. Beyniniz yüksek frekanslı düşüncelerinizi sabitler ve frekansınızı düşürerek bantlarınızdan aura dışarıya doğru yansıtır. Bu frekanslar kişiler, yerler, durumlar, şeyler olarak gözleriniz tarafından algılanarak beyninize geri iletilir. Beyinde oluşan görüntüler fiziksel bedeninizle deneyimlediğiniz duygusal tepkiler oluşturur. Bu duygular ruhunuza bilgelik olarak kaydolur. Realite budur. Düşünceniz neyse yaşadığınız odur. Aşkın Kurt. Şimdi sana şey soracağım. Realite düşüncelerinizin toplamından oluşur diyorsun ya.
Evet.
Ben bütün düşüncelerim, yani zihnimde ne varsa o oluşumu mu yaratıyorum yani?
Sürekli onu yapıyorsun. Her an. Her an yapıyorsun. Aklından geçen bütün düşünceler korku, kaygı, endişe, mutluluk, sevinç, bir an, gelecekte yaşamak istediğin bir duygu, arzu ettiğin bir arkadaş, herhangi bir şey. Yani bu maddesel formda deneyimlemek istediğin ne varsa sürekli zihninde düşünceler olarak akar, düşünce zincirleri olarak akar.
Hı hı.
Aslında senin bedenin düşünmez. Senin ışık bedenin düşünür. Çok yüksek frekanslıdır. Ancak o ışık bedenin düşündüğü şeyi fiziksel realitede yaşaman için beynin o frekansı senin titreşim düzeyine göre, yani bilincinin titreşim frekansı seviyesini düşürür ve auranda, yani bant alanlarından, manyetik alanlarından dışa doğru yansıtır. Bu boşluğun içinde bir film karesi gibi oluşur. Maddeye dönüşür titreşim düşerek. Bunlar insanlar, yerler, olaylar, kişiler, durumlar, şeyler olarak tezahür eder. Yani şu an bak denizi görüyorsun.
Hı hı.
Aslında deniz yok.
Hı hı.
Deniz o yüksek frekanslı düşüncenin frekansının beynin tarafından düşürülerek dışarıya yansıması sonucunda oluşan maddesel bir görüntü. Yani sürekli kendine bir sahne örersin boşluğun içinde.
Hı hı.
Ve onu gözünle algılarsın. Algıladığın beynine gittiğinde o titreşim frekansı, yani suyun, denizin, o dağların, gördüğün ağaçların frekansı olarak, resim olarak, yani bir obje olarak
Hı hı.
beyninde görüntüsünü görürsün.
Ve bu görüntü senin bedeninde kimyasal bir titreşim olarak duygusal bir tepki oluşturur. Çok güzel dersin. Çirkin dersin. Muhteşem dersin. Keyif alırsın.
Hı hı.
Bunu neyle hissedersin?
Duygularım, hislerimle.
Bedeninde o oluşan duyguyla hissedersin. İçinde değişik bir his oluşur. Ve bu duygu ruhuna kaydolur. Çünkü ruhun sonsuz serüvende yolculuk yapan bir bilgedir. Realite bu şekilde oluşur. O yüzden sen ne düşünüyorsan, aklından neler geçiyorsa bunu bilerek ya da bilmeyerek realite olarak oluşturur ve yaşarsın. Herkes bunu yapar. Bazıları bilerek yapar, bazıları bilmeyerek yapar. Ama herkes yapar.
O zaman hani sen diyorsun ya ağzından çıkan, zihnindeki oluşumlar hepsi benim onları fark etmem gerekiyor.
Evet. Asıl yapman gereken şey kendini fark etmek.
Hı hı.
Herkes başkalarını fark eder. Başkalarını yargılar, başkalarını sorgular, başkaları için yaşar. Unuttukları en önemli şey kendileridir. Kendilerine dönüp baktıklarında senin dediğini yaparlar. İlk önce ağzından çıkanlara dikkat ederler.
Hı hı.
Daha sonra biraz daha temeline indiğinde ağzından çıkan şeyin düşüncelerinden kaynaklandığını görürler. O aşamada düşüncelerine dikkat etmeye başladıklarında, bunun farkındalığını yaşadıklarında düşünce temelli bir realite yaşadıklarını fark ederler. İşte bu bilgeliktir. Bu aydınlanmadır. O zaman ne yaparlar? Yaşadıkları şeylere odaklanmak yerine ne yaşamak istiyorlarsa o ön lobuna o düşünceyi, o sahneyi, o görüntüyü koyduklarında beyin onu alır, sabitler, dışarıya yansıtır, gözlerinle görür, bedeninle hisseder ve yaşarsın. Ne yaparsın? İstediğin şeyi bilerek ve bilinçli olarak yaşarsın. O kadar basit.
İşte ben bazen bilinçli olarak yapıyorum. Bazen de bilinçsiz olarak bir bakıyorum düşünce böyle alıyor gidiyor hemen fark edip kendimi çekiyorum öyle, öyle şeyler de yapıyorum mesela.
Yapman gerekir. Çekmekten ziyade şunu yapman lazım. Zihninde o kadar çok şey var ki anılara bağlı.
Hı hı.
Herhangi bir şey yaşadığında her insan bunu yapar.
Oradan onu ilişkilendirir.
Evet.
Tekne görürsün, tekne ile gezerken arkadaşın olan insan aklına gelir.
Evet. Yapmıştım zamanında.
Sonra onun yaşadığı yer aklına gelir. Onlarla yaşadığın şeyler aklına gelir. Kapılır gidersin.
Evet.
Kendinden uzaklaşırsın.
Vay, kendimden uzaklaştım. Hmm, anladım.
Evet. Burada yapman gereken şey şu. Tekneyi gördün. Yorumsuz olarak bak. Çok güzel. İçinde hisset. Keyifli. Bu kadar.
Evet.
Bir şeyi bir şeyle bağdaştırma.
İlişkilendirmeyeyim.
Evet.
Anladım. Öz.
Bir yemek yersin. O yemeği yengen çok iyi yapıyordur. Hep yengem aklına gelir.
Hı hı.
Yengem burada mı?
Yok.
Niye sürekli buraya getiriyorsun?
Şimdi ben bunu ilişkilendirdiğimde, özdeşleştirdiğimde ben bende değilim.
Evet.
Ben şu anın tadını çıkaramıyorum o zaman.
Sen düşüncelerinden kaynaklı yarattığın realiteye önem veriyorsun. Halbuki onu yaratan sensin.
Hı hı.
Niye ona odaklanıyorsun?
Enerjimi o zaman ben boşa harcamış oluyorum.
Evet. Frekansını sürekli düşük tutuyorsun.
Oysa ben o anda yaptığım yemeğe odaklanıp onu yediğimde onun lezzetli bir şekilde yemek yiyeceğim.
Evet.
Ama ben ilişkilendirdiğim zaman ben evde yokum yani.
Evet, yemek de yok.
Hmm,
Yemeği yiyorsun ama onun farkında bile değilsin.
evet.
Ama o yemeği de sen düşündün ve yarattın.
Hı hı. Ki emek harcadım, kaç saat hazırladım.
Dedin ki evet,
Ama yemeği yemedim. <laughs>
yemeği yemedin, düşüncelerini yedin orada.
Hmm, okey. Bir şey soracağım. Dün ben bahçeyi temizliyordum böyle. Bir sürü böyle çalı çırpı ot kıyılardan kenarlardan. Eğer benim zihnimse bahçe çok var ya. Çok çalı çırpı var. Çok çöp var. Yani o kadar çok ki yani ben bunu bu hayatta mı bu kadar topladım? DNA'mdan, genlerimden geçti tamam. Kaç hayatımdakini ben temizliyorum bu hayatta? Çok da kolay <laughs> değil aşkın.
Aslında çok kolay. Var olduğundan beri yaşadığın tüm hayatlarda biriktirdiğin şeyler bunlar. Ama burada yaptığın en büyük hata şu, geriye bakıyorsun.
Hı hı.
Ben o çalılara zihnimde biriktirdiğim şeyler olarak bakmadım. Ben zihnimi tertemiz yapma amacıyla onu yaptım. Ve o çalıları topladıkça hafifledim, hafifledim, hafifledim. Sonra oturdum kahvemi içerken o bahçeye baktığımda içsel bir huzur hissettim. Çok mutlu oldum.
Bu hafif, hiçbir düşünce yoktu kafamda.
Ben
Sadece onun güzelliğini yaşadım. O bahçeyle bir oldum.
Hı hı.
Adeta dans ediyordu benimle. Muhteşem bir şeydi. Evet.
Bir de diyorsun ya, beyniniz yüksek frekanslı düşüncelerinizi sabitler ve frekansını düşürerek bantlarınızdan aura dışarıya doğru yansıtır. Bunu biraz açsan diyorum.
Aslında biz bu beden değiliz. Biz görünmeyen bir kuvvetiz. Işıkız.
Hı hı.
Onun ötesinde düşünceyiz. Daha da ötesinde boşluğuz. Yani boşluğun bir parçasıyız. Işık çok yüksek bir frekanstır. Sen eğer ışık bedeninle bu madde dünyasına gelmiş olsaydın seni kimse göremezdi. Hiç kimse fark edemezdi. Sen de bu madde katında olan şeyleri deneyimleyemezdin. Çünkü dokunmak istediğin her şeyin içinden geçerdin.
Hı hı.
Ona dokunamazdın. Dokunmanın hissini, hazzını alamazdın. Bunun için bir bedene ihtiyacın vardı. Beden nedir? Yani madde nedir? Işığın kütlesinin, titreşiminin, frekansının düşerek katılaşması, dokunulur, görünür, hissedilir hale gelmesidir. O yüzden bu bedeni ördün ve yaptın. Şimdi görebiliyorsun, dokunabiliyorsun.
Mesela bak şimdi suyu aldım, içiyorum.
Evet.
Şimdi bu su benim frekansımda olduğu için mi içebiliyorum?
Evet. Eğer sen ışık frekansında olsaydın o bardağı tutamazdın. Elin içinden geçerdi.
Hı.
Hissedemezdin. Çünkü onun karşılığı bir kütlen olmazdı. O yüzden frekansı düşük bir bedene sahipsin. Onu fark edebilmek, hissedebilmek, yaşayabilmek için.
Şu an oturduğum sandalyede benim frekansımla uyumlu olduğu için ben onu görebiliyorum, oturabiliyorum dedin.
Evet, evet,
Hmm, anladım. Diyorsun ki <laughs> pardon, beyinde oluşan görüntüler fiziksel bedeninizle deneyimlediğiniz duygusal tepkiler oluşturur. Az önce anlattığım su olayı gibi.
evet, evet,
Bu duygular ruhunuza bilgelik olarak kaydedilir.
evet.
Benim şu an her su içişimde onun hissi, duygusu her saniye kayıt mı var cihazda?
Her an, saniye uzun bir zaman.
Hı hı, hı hı.
Her an.
Burada şu var. Sen eğer sende değilsen
Evet.
o içtiğin suyun tadını, güzelliğini algılayamazsın. Ama sen sendeysen, kafan hep boş, hiçbir düşünce olmadan her anı doyasıya yaşıyorsan, işte aşk budur. O suyu aşkla içersin ve öyle keyiflidir ki aşkların aşkıdır. Yediğin yemeği o şekilde hissedersin. Ama kafanda acabalar varsa o suyu içtiğini bile anlamazsın. Hatta farkında bile olmazsın.
Kendimde değilim yani.
Değilsin çünkü kafanda düşünce varsa o düşüncelerdesindir. Kendinde değilsindir. O suyu alırsın, içersin, koyarsın, yemek yersin, gezersin, tozarsın ama hiçbirini yaşamamışsındır. İşte açılmadan iade derim ya.
Hı hı.
Hayatı yaşamadan gidersin.
Yani diyorsun ki realite budur. Düşünceleriniz neyse yaşadığınız odur.
Evet. Düşüncen ne? O da senin yarattığın bir realite. Suyu içmek. Ve sen yarattığın şeyi hakkını vererek yaşıyorsan, acabasız, kuşkusuz, koşulsuz. İşte o suyu aşkla içersin ve o suyun içindeki her şeyin farkında olursun. O tatların, değişik titreşimin, bedenin algılar, bedenindeki titreşim değişir. Her şeyi hissetmeye başlarsın. İşte bu ilahi aşk.
Hı hı.
Aşkın büyüsü diye anlatmıştım bir yazımda.
Evet.
Bu aşkın büyüsü.
Evet. Benim anladığım kadarıyla ben bunları yaptığım zaman enerjimi boşa harcamamış oluyorum. Enerjimi kendimde tutmuş oluyorum. O zaman bedenimde yorgunluk, ağırlık, herhangi bir halsizlik olmuyor. Bütün gün akşama kadar gezsen, bahçe temizlesen, denize girsen, yürüyüş yapsan, ne yaparsan yap, hiçbir yorgunluk, hiçbir şey yok.
Evet. Aynen öyle.
Enerji çünkü boşa gitmiyor. O anda anı yaşıyorum.
Dağıtmıyorsun.
Dağıtmıyorum. Ve enerji bize çok lazım.
Evet. Ve o zaman frekansın çok yükseliyor. İşte o yüksek frekanslı düşünceleri algılamaya başlıyorsun. Görünmeyenleri görmeye, görünmeyen kapıları açmaya başlıyorsun. İşte anahtar bu.
Hı hı.
Kafandaki düşünceleri sakinleştir. Hiçbir şey düşünme. Ama bu Mongol gibi yaşamak değil. Boş ol. O anı yaşadığında zaten çok yüksek tatları alacaksın. Yeni bir şey deneyimlemek istiyorsan onu düşündüğün an o yüksek enerjiyle, yüksek frekansla daha hızlı realitesini yaratabilirsin.
Bazıları der ki bir ev hayal ettim 30 sene sonra aldım.
Hı hı.
Bazıları der ki ya ev hayal etmiştik 3 ay sonra aldık, bir yerden ikramiye geldi, bir şey oldu der. Niye?
Hı hı.
Nettir. Kafasındaki düşüncelere değil. İstediği şeye net bir şekilde odaklandığı için çok kısa zamanda onu yaratır ve realitesinde yaşar.
Ya benim anladığım kadarıyla diyorsun ki kişi istediği şeye odaklandığında onu oluşturacak koşulları düşünmediğinde sadece o istediği şey ondaymış gibi düşündüğünde o
Gibi değil. Onun olduğunu bilerek.
onun olduğunu bilerek, okey, anladım.
Bitti.
O zaman olur.
Tak diye olur. Şak diye düşünürsün, tak diye olur.
Ya bunu nasıl yapacağım diye şey yok. Bu nasıl olacak? Nereden gelecek? İş mi değiştireyim? Ticaretimi mi değiştireyim?
Bak o bile düşünce. Bu kadar düşünmeye gerek yok.
Düşünce.
Sadece koy.
Evet,
Dedim ya, atomun üzerine o düşünceyi koy. Arzuladığın şeyi koy ve onu yaşarken bulacaksın.
evet,
Bu kadar net.
evet. Teşekkür ederim aşkın.
Varlığınız varlığımızdır.
Teşekkür ederim.